Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir Clash Royale videosuyla karşınızdayız. Ee, önceki video birazcık kötü olmuş, sinirlenmiştim. Şimdi tekrardan yeni bir desteğiyle başlıyoruz. Başlayalım. Ah, hadi artık elektrik varisine geçmek istiyorum. O elektro şey var ya. İsmini unuttum ya, neyse. Şu anda evde misafir olduğu için sessiz konuşmak zorundayım. Başka bir odadayım. Almayı kusurunuza bakmayın. Gerizekalı. Amına koduğum salağı. Tamam, çok iyi abi. Çok iyi. Domaltıyoruz. Çok iyi. Tamam. Bir domuz binicisi bırakalım abi. Mükemmel. Buradan da kraliyet devi atalım da. O kule oraya aldık zaten muhtemelen. Sol tarafa aldık. Şimdi sağ tarafa alalım. Arkadan fırınla çıkalım. Biraz da bombacı bırakalım şu haydut için. İsmi haydut mu ne, ne yarramsa artık. Hadi artık bombacı. Tamam. İskelet ordusu. Çok iyi. Orospu çocuğu. Neyse. Bir tane domuz binicisi bırakalım. Sağ taraftaki kuleye alalım, alalım artık. <sighs> Adam kötü oynuyor zaten. Çok fazla oyna oynayamıyor. Şuradan bir tane büyücü bırakalım. Tamam. Büyücü alırdı ya. Alsaydı keşke. Neyse tamam. Oraya e, kule halleder diye düşünüyorum. Biz şuradan kraliyet devini basalım. Basmayalım. Of. Bu nedir lo? Destesi yarak gibi olduğu için biz bunu illa alırız zaten. Destesi çok kötü bir destesi var. Bombacı yerim ya. Yenir mesela. Şöyle bir iskelet ordusu bırakalım. Ardından yavru ejderha. Oğlum şaka bak, kuleyi alacak ha. İyi, vermeyelim kuleyi. Tamam, iyi savunduk abi. Çok güzel. Domuz binicisi. Hadi artık büyücü. Fırın. Kraliyet devi. üç taş. Bombacı bırakalım. üç taş. Hadi üç taş ya. üç taş için geldik buraya.
Üf, kötü oldu be. Tamam, domuz binicisi üç taş çeker orada. Hadi üç taş. Bu kadar abi. Bu kadar. Domalttık. İyi oyundu. Şimdi sıradaki maçımıza geçelim. Acayip bir kupa düşüklüğü yaşadım. Çok kötü oldu. O yüzden diğer maçımıza geçelim. Hmm. Güzel, Japon gelsin artık ya. Tamam. Çok güzel bir şey yapacağım. Kraliyet devi atacaktım da şu an buraya yok. Savunmaya yatalım abi. Şöyle bir tane Tesla. Tamam. Mantıklı oynayacağım abi. Şimdi bu büyücü buna odaklandığı zaman ben de bir bombacıyla iskelet ordusu attığım zaman orayı çok güzel alacağız. Yani bombacı her şeye yetiyor. Tamam. Sorun değil. Tesla kulesi onu alamaz. O alır aslında. Tamam, çok güzel. Bir tane domuz domuz binicisi. Ardından bir tane hemen kraliyet devi bırakalım. Tamam. Çok güzel. O bombacı da atsaydık keşke ya. İksir yetmedi. Hadi vur. Tamam. Tesla. Lan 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 koyayım ya. Bayağı. Kuleyi aldılar. İki kuleyi de aldılar muhtemelen. Yok. Kötü oldu bu ya. Bayağı bir kötü oldu. Savunuruz abi, sorun değil. Biz onun kulesini alırız şimdi. Az sonra alırız. Hemen bir fırın bırakalım. Fırın iş yapar orada. Eğer önüne Pekka, Prens gibi ya da iskelet ordusu koymazsa. Barbar, barbarat. Ne beklerdin ki? Bombacı süpürür oraya. Bombacı orayı süpürür. Aferin bombacı. Kraliyet deve atacağım. Ardından hemen iskelet ordusu atacak. Muhtemelen. O yüzden bombacı arkada rahat. Pekka da bak. Evet, bu kadar. İskelet ordusu attı ama hallettik yani. Yavru ejderha atalım. Cadı cadıyı alır orada. Tamam. Abi acilen büyük bir savunma yapmamız lazım. Yoksa bizim kule boku yiyecek yani. Çok kötü, çok kötü oldu. Şu oyun sesini de kısalım biraz. Bir domuz binicisi. Ardından hemen bir tane büyücü. Hadi. Yapma ya. Tamam, fırın. Tesla. Olmadı böyle. Bombacı. Hadi tamam.
Domuz binici. Saldır. Tamam. Kontrolü ele almamız lazım artık. Of tamam. Döşedik oraya. Çok güzel. Tamam, alsın kuleyi. Kuleyi alsın. Bırak kuleyi alsın. Ben üç taş doğru gideceğim. Kuleyi alsın. Alsın kuleyi hadi. Ha, vurdu değil. Kuleyi alıyorsa alsın. Ben üç taşa gideceğim şimdi. Al üç taş çektim çünkü. Yani ne gerek var ki? Bu kadar. Ağlamaya gerek yok. <sighs> Evet, üçüncü maçımıza geçelim. Kolay bir şekilde alıyoruz ya. Çok kolay bir şekilde. Hadi artık. Heh. Evet şimdi evet. beş yazsın abi. Yapacak bir şey yok. Hemen üçüncü maçımıza geçelim. Tayyip Tiret Erol. Bu Türkan. Neyse. Ben birinci ile başlıyorum abi. İskelet ordusu atmasın diye arkasına da bombacı bırakıyorum. Çok güzel. Ben rahatım abi. Acayip rahatım. Bir tane yavru ejderha. Tamam. Tesla'yı atmayalım. Büyücü atalım. Oha. Tam büyücüye niye odaklanmadı o? Tamam. Hiç sorun değil. Sorun değil. Hemen bir tane arkadan fırınla çıkalım. Çok iyi. Yapma ya. Olsun. Hadi. Heh, tamam. Oo iyi aslında bak. Döşüyor. Fır fırıncı iyi iş yaptı orada. Hadi birinci bir tane vur. Aslanım be. İki tane vuruyor. Neyse. Bombacı atalım. Bombacı zaten oraya rahatça. Bombacı adam abi ya. Bombacı bir destese bir destede olmazsa olmaz yani. Baksana cadı, cadıyı da öldürebilir aslında ama. Abartmayalım. Ha, iskelet ordusu. Fırın. Hadi lan. Hayır ya. Çok düşünmeyerek oynadım ya. Tamam. Oğlum Tesla atmasaydım bu kule gidiyordu. Allah'tan ucuz, ucuz kurtulduk. Bir tane binci at atmam lazım. Dur. Şimdi ne yapacağız? İyi bir savunma yapmamız lazım. Hadi büyücü. Heh. Altıma sıçtım test tutayla. Şimdi domuz binci atalım. Binci atalım. E, büyücü arkadan destek sağlar zaten. Hadi binci. Bu nasıl destek? Of kötü, çok kötü, çok kötü. Çok kötü. Fırın.
Bombacı. Aslan oğlum benim ya. Of. Fırını kurmamız lazım şu anda. Tamam. Abi çok iyiyiz. Çok iyiyiz. Aslan bo- oğlum bombacı adam ya. Bombacı bu yenir mesela. Ha, bombacı ölme ya. Olsun. İkinci fırınımızı atalım. Ardından bir kraliyet evi, ikinci kuleyi de aldık. Çok güzel bir hata çıkıyoruz. Çok güzel. Bir tane bombacı. Ü- üç taş. Hadi ya. Üç taş gelirdi ama gelmedi. Gelir mi? Hadi. Olsun, sağlık olsun. Ben bunu üç taş olarak sayarım ha. İyi, iyi oynadık. Bayağı iyi oynadık. Güzel. İyi oyundu diyelim. Evet. Bu sayfa çevirici ne acaba ya? Cahilim, bilmiyorum. Neyse. Devam edelim. Şuradan paramızı da alalım. Dördün, bugün bir, bir maç daha atacağım. Dördüncü maçımızı yapalım. Ah, iyi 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 kastık, iyi kastık. Kasmadık gerçi. Eksi, eksik aldığımız paraları yine eskisine çıkarttık yani. Bir değişmedi. Bir fırınla başlayalım hemen. Çok kötü oldu. İskelet ordusu vurdurtmayın lan. Olsun. Yapma ya. Büyücü. Oğlum iskelet ordusu hadi. Lan oğlum. Olmadı ya. Neyse tamam. Fır, fırına denk gelme. Ah. Hayır ya. Çözül. Heh. Tamam, iyi iyi iyi. Çok iyi, bayağı iyi. Bombacı zaten. Adam. Bombacı halleder onu. Aslan. Bak sen nasıl vuruyor ya. Abi bu kadar ya, bu kadar. Tesla. Hmm. Ha, oraya zaten halloldu orası. Oğlum bombacı adam ya. Bombacı adam adam. Çok seviyorum bombacıyı ya. Evlenir, evlenirim bununla. Bak, o kadar değil de. Tamam, fırın çok iyi iş yaptı. Fırın iyi ya. Fırın yerine cadı da kullanabilirim aslında ama şu anlık fırın fırın iyi. Hmm, ne yapabilirim? Arkadan kraliyet devi. Böyle bir şeyle. Oo, lan ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Tamam. Barbar direkt şey atacağım. Büyücü atacağım. Direkt büyücü. Gel aslan evladım. Tamam. Abi lütfen o topu alın hemen. O topu hemen almanız lazım. Hadi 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 hadi. Tamam, çok iyi. Saldırın. Tamam, bu kadar abi. Alırız. Aldık yani o kuleyi artık. Tamam, aldık. üç taş gelir mi? Gelir diye umuyorum. Adam saldı zaten galiba maçı.
Fırın. Adam maç, maçı mı saldı? Oynamıyor şu an, bir şey atmıyor. üç taş abi. üç taş bu kadar. Bu kadar. Oyunu böyle sal salmak zorundasın. Oyunu bırakmak zorundasın. Başka bir çaren yok senin. Oyunu bırakmak zorundasın. Başka çaren yok. Bu kadar ya. Bitti. Oh. Şuradaki ödülümüzü de alalım. Çok iyi abi, çok iyi. Bir maç daha atalım. Hatta dur, bir tane yükseltme varmış. O yükseltmeyi hemen yapalım. Nerede? What the fuck? Nerede? Ha burada. Elit Barbar altı seviye. yedi seviye oldu galiba. Yok. Bir bakalım yıldız seviyesine. Tamam. Bir, bir maç daha atalım. Son bir maçtan sonra videoyu bitireceğim. Acayip terledim. Klimalı odadayım. Klima, salonda klima var. Ben de salonda misafir olduğu için giremiyorum. Ah, yarın İstanbul'a dönüyorum bu arada, haberiniz olsun. Bugün ak akşam yola çıkıyorum. Short video satacağım onu, onun için. Ah, olmadı ya. Niye böyle bir şey yaptım ben? Çok saçma sapan bir atak yaptım ya. İskelet ordusu. Pekka yanına, ardından hemen goblinleri alın hadi lütfen. Tamam, çok iyi abi. İyi hasar verdik bu arada, mükemmel. Ah. Büyücü. Lan odaklanmasın kuleye ya. Olsun, iki vuruş, tek vuruş öyle, iki vuruşta öldürdük zaten. Ardından hemen bir tane birinci atamıyoruz bu pezevengin yüzünden. on level yavru ejderham var, hayırdır yani, ne oluyor? on da aldık. Bombacı. Nereye geliyorsunuz ya? Bombacı hemen hallediyor zaten. Hem iki kuleye de hasar vermeyi deniyoruz. Bak mesela bak. Şöyle bir atak deneyeceğim bir dakika. İksirler de olsun. Deney, deneyemiyoruz bu oyuncu yüzünden. Hiç sorun değil. Az daha kaleye vurdu ha. Son anda ucuz kurtulduk. Bak şimdi. Arkadan bir tane fırın basıyoruz. Valkür. Valkür. Allah Allah. Bir atak, atak yapacağım, deneyeceğim de olsun. Vursun zaten. İlla kazanacağım. Kazanamayacağım. Olmadı böyle ha. Dibinden attım çünkü P K'yı uzaklaştırsın diye. Pişman oldum. Birinci çabuk gel, birinci çabuk gel, birinci, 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 birinci. Abi bizim ya buradan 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 açacağım ya. Birazcık maç uzun sürsün de oğlum bu ne ya? Tahmin mi yaptın? Ne yaptı böyle adam? Vur, vur bir tane bari. Tamam, çok iyisin. Bir tane bombacı. Hayır, hayır. Vura vurma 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 vurma. Tamam. Kraliyet devi al, al orayı. Hadi lütfen. Hadi aslan evladım benim, hadi. Hadi. Hadi benim emeklerimi boşa çıkarma kraliyet devim, hadi. Bir tane daha vur oraya, bir tane daha vur, bir tane daha. Lan iki canlı.
Atla oradan, atla artık. Tamam, çok iyi. Vur. Tamam. Ee, tamam sorun değil. Bombacı bırakalım. Hadi artık vuracak az daha kule. Lan nereye gidiyorsun bombacı? Hayır. Hayır. Oğlum beni sinirlendirdi ya bu şimdi. Bekle. Sen bekle. Az bekle. Vurma. Binici. Kraliyet de deve. Tamam. Oraya ele geçirdik. İskelet ordusu açacak. Bombacı atalım. Abi biliyorum ben bunu ya. Tamam, çok iyi. Fırın. Hadi. Hadi bombacı. Aferin. Çok iyi yapıyor. Çok iyi iş yapıyor. Tesla. Hayır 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 yapma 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 yapma. Abi şu an tansiyonum yükseldi. Domuz bin binici koş. Koş. Maç bitti ya. Bu kadar. Bu kadar. Vur bir tane. otuz beş can ne? Abi prens atacak. Prens atacak. Ne dedim bak. Prens atacak dedim. Prens attı. Binci lazım. Binci lazım. Aa, bu desteğe varil şart ama. Hadi. Vur. Vur. Bu kadar. Bu kadar ya. Kaç kupa kasmışız? Bakayım. İyi iyi iyi. Doldurmuşuz doldurmuşuz. Şimdi aha sandık. Besmele çekiyoruz. Bismillah. Adam akıllı. Adam akıllı bir şey ver. Uza git buradan. Adam akıllı bir şey ver. Git. Adam akıllı bir şey ver. Siktir ol git amına koyayım. Böyle oyun, böyle oyun olmaz. Neyse, en azından üç tane yükseltme var. Eğer inşallah bunları yükselttiğimiz zaman da seviye gelir. Yani ooo. Perfect. Başka ne yükseltebiliyoruz? Roket sekiz level oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Var bir tane daha var, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Nerede? Elit Barbar. Yükseltiyoruz. yedi level, hayırlı uğurlu olsun. Bu kadar. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Allah'a emanet olun. Seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Videoları izlemeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Bay bay.